Hoş geldiniz arkadaşlar. Yepyeni bir Undertale videosuyla karşınızdayım. En son iyi sonda burada kalmıştık. Şuradan Mettaton'a geçmiştik. Şimdi devam edeceğiz. Sır, ufuktaki şu binayı görüyor musun? Orası çekirdek. Yer altındaki bütün gücün kaynağı. Jeotermal enerjiyi büyülü elektriğe dönüştürür. Şey yaparak. Ee, neyse gideceğin yer orası. Çekirdekle direkt Asgore Kalesi'ne giden bir asansör var. Ve oradan da evine gidebilirsin. Dıt dıt dıt. Bu arada saat bakalım. Saat ikiyi yirmi geçiyor. Saat ikiyi yirmi geçtiği için de mikrofonu yakınlaştırıp sesimi arttırıp sessiz konuşuyorum. Lütfen bir yer seçiniz. Sağ kat iki. Hani o yüzden de bilmiyorum. Sesim yani denedim videodan önce tabii Undertale'ı arkada açıp falan konuştum, bir denedim de bilmiyorum nasıl çıktığını tam olarak. Heh, benim adım sı- sıcacık Alevdam. Adımı unutma. Bin kupa Rico yaptık bu arada, onun videosunu da önce yayınlayacağım. Selam dostum, ne haber? Havuç kek ister misin? Yalnızca otuz altına. Yalnızca otuz altına. Ver bir tane. Sağ ol evlat, hav geliyor. Evet, hav dedim. Hav nokta. Havuç kek kısaltması. Bu şarkı çok iyi ya. Hatta belki önce bu videoyu paylaşırım. Bundan sonra da Rico. Git. Kızıştır. Aha. Term termostatı arttırıyorsun. Pyro heyecanlanmaya başlıyor. Sıcak, sıcak, daha da, daha da. Ah. Ah. Dur. Kızıştır. Termostatı arttırıyorsun. Aşırı sıcak. A- Pyrope tatmin olmuş gibi. Sıcak, sıcak, daha da, daha da. Kalbe bak. Yamuldum anasını. Tipe bak. Bombalara bak. Git. Alphys bir git ya. Alphys çok konuşuyor. Çok şey taşıyorsun. Hmm. Köpek satısı. Şunu yiyelim. Hoş keki yedin, canım tamamen doldu. Al. Lekeli önlüğü aldım. Eşya lekeli, lekeli önlük kullan. Eski tutu bırak.
Şimdi Alphys arayacak. Sır. Hey hey. Ben Doktor Alphys. Bu, bu, bu şey biraz şey ıı, zamanlıya dayalı. Şu şuradaki şalterleri görüyor musun? He he hepsine üç saniyede basman gerekiyor. Sana tempoyla yardım etmeye çalışacağım. Tıt tıt tıt. Tıt tamamdır. Şimdi üçüncüye bas. Hey hey. İşe bak ki sadece iki tanesi yeterliymiş. Anlıyorum. Stır. I, hey. E, lavaboya gidiyorum. O yüzden şimdilik hmm, kendine iyi bak. Ben eminim bu bulmacayı kendin halledebilirsin. Tıt tıt tıt. Bir sesi kontrol edeceğim. Tamam dur. Bu kayıttan sonra bakacağım. Biraz karıştırıp yani karışmış çünkü anlamadım. Karışıyor sesler. Şimdi save olmadığı için kapatamam da. Bir dakika oluyor mu hemen bakayım. Böyle. Dur. O buraya atar, o buraya atar. Tamam. Bekle. Bitti. Bitti. Şimdi şurada hemen save olup bir bakacağım. Burada bir save olması lazım. Evet. Farenin bir gün kasayı kırıp peyniri alabileceğini bilmek içini azimle dolduruyor. Kötü düşünce bölgesi. Tamam, ben bir kayıda bakayım. Tamam, devam ki kaldığımız yerden hemen kontrol ettim. Ses güzel. Okey. Sorun yok. Hani iki buçuk falan olduğu için saat rahat konuşamıyorum ses bir şekilde. Sabah olsa anırırım ya. Hey sen dur. Biz yani çizgi gözüken bir insan hakkında anonim bir ipucu aldık. Şu anda sıcak yerde dolaştığını söyledi bize. Biliyorum kulağa korkunç geliyor değil mi? Pekala sakin kal yeter. Seni güvenli bir yere götüreceğiz. Tamam mı? Ha ne oldu Kardo? Giydiği şey şeyi mi diyorsun? Yani acaba? Kardo, yoksa sen de benim düşündüğümü mü düşünüyorsun? Canına yandığım bu var ya, yani aşırı utanç verici. Bizim yani aslında seni baya baya öldürmemiz falan gerekiyormuş. Dur diğerini şey yapacağız. Bekle, tam taktiği hatırlıyorum. Bu sıfır ikiyi sürekli, pardon yanlış bir şey söyledim. sıfır ikiyi sürekli zırhını temizleyeceğiz. Kıyafetini çıkartacak. Sonra bu diğerine de fısıldayacağız. Daha ısınıyor.
Buna dayanamam. Zırh çok sıcak. Çok daha iyi. Buna fısıldayacağız. Seviyorsa gidip konuşmak söylüyorsun. Ben, ben... Bak bak bak. Aha bitti, tek attık. Do- dostum ben buna ben buna daha fazla dayanamıyorum, dayanamam. Böyle olmaz. Yani sıfır iki ben yani hoşlanıyorum senden dostum. Savaşman, yürümen, seninle takıl, takım saldırıları yapmayı seviyorum. Seninle burada durup aynı anda aynı silahlarımızı sallamamızı seviyorum. sıfır iki ben yani sonsuza kadar böyle kalmak istiyorum. Kızdı galiba. Şey, demek istediğim şey, kandırdın, yedin Kardo, ha sıfır bir. Bu, buyur Kardo. Acaba biraz dondurma almaya ne dersin? O olur tabii dostum, ha. yüz altın, wow. Bir daha Mettaton geliyor. Başlayacağım ama şimdi ha. Salmıyor bizi bir ya. Bu Mettaton'u seviyor musunuz ya? Bir daha geliyor bak. Bu, bu bir karanlık oda daha, öyle mi? Endişelenme. Hacker yeteneklerimle hemen hallederim. Ciddi misin? Aa evet. İyi akşamlar güzellerim ve bay güzellerim. Mettaton konuşuyorum. Mettaton haberden canlı canlı bildiriyorum. Sıcak yerin doğuştan alışılmadık bir olay vuku buldu. Şansı bakın ki muhabirimiz olay yerinde, canlı yayında. Cesur muhabir, lütfen rapor edecek bir şey bul. on harika izleyicimiz seni bekliyor. Burada boş yapıyor. Bunu geçeceğim. Dikkat sevgili seyirciler, muhabirimiz bir basket topu buldu. Ah, basket topları. Eğlence dairelerin eşek küreleri, zevk yuvarlakları. Ama bununla oynamamalısın. Bu bir Mettaton marka moda topu. Onu güzel göstermeye devam etmek için uygun bakım gerekli. Sınırsız maruz kalmaktan eritti falan. Dur bir saniye. Bu bir basket topu değil. Bu bir bomba. Olamaz. Bu spor inceleme. Kısa kesil kesileceğe benziyor. Çünkü bitecek sinemaya uçtuktan sonra. Ama fazla heyecanlanma. Daha odunun kalanını görmedim bile. Amanın. Görünüşe göre bu bölgedeki her şey bir bombaymış aslında. O köpek bir bomba. Hediye bir bomba. Kelimelerim bile.
Cesur muhabir, eğer tüm bombaları etkisiz hale getirmezsen bu büyük bomba iki dakika içinde seni etkisiz hale getirir. Artık canlı yayında yapamazsın. Ne berbat, ne iğrenç. dokuz izleyicimiz bunu izlemeye bayılacak. İyi şanslar tatlım. Sır. Endişeme, telefonuna bir bomba kapatıcı program yüklemiştim. Bomba kapatma bölgesine girdiğinde kapat seçeneğini kullan. Şimdi gitti hallet onları. Ne? İmha et. İyi iş, dolanmaya devam. Sol alttakilere. Alfis'i takip edeceğim. Tamam, devam. Bu da gitti. Bu da gitti. Çok şey ya, zorluyor abi. Çok az kaldı. İyi iş, merkeze git. Ben şey su elektronik ızmayla orada kıstırdım. yirmi beş saniye kala. İyi işti tatlım. Bütün bombaları etkisiz hale getirelim. Eğer bunu yapmamış olsaydın büyük bomba seni iki dakika içinde patlatacaktı. Artık iki dakika içinde patlamayacak. iki saniye içinde patlayacak. Evet tatlım. Ha, her türlü öleceğim diyorsun. Ama normal sonu izleyenler bilir ki. Ah. Anlaşılan bomba çalışmıyor. Zır. Çünkü, çünkü sen konuşurken ben, ben, ben düzelttim. Şey de, değiştirdim. Ama sekir yeteneklerine bomba etkisi hale getirdin. E, evet aynen öyle. Ah benim bahtsız başım. Görünüyor ki yeni alt edildim. Lanet olsun sana insan. Lanet olsun sana Doktor Alphys yardımların için. Ama sen sekiz mükü seyircime Miko seyircime buraya kadar izledikleri için lanet olsun demiyorum. Bir sonraki sefere görüşürüz tatlım. Vay canına, ona cidden gününü gösterdik değil mi? Hey, başta biraz tuhaf olduğumun farkındayım. Ama galiba sana rehberlik etme konusunda şey, şey daha bir özgüvenli hissetmeye başladım. Yani o ko ko koskoca aptal robotu hiç dert etmesen. Seni ondan koruyacağım. Ve iş eğer onun no noktaya gelecek olursa okuyamadım. Ee, boş ver. Sonra görüşürüz. Tak. Ee, bu arada normalde kekelemiyorum. Yani Alphys seslendirirken kekeliyorum. Haberiniz olsun. Normalde kekeleyen biri değilim. Diğer videolarda falan normalim. Undertale'da Alphys geldiğinden beri böyleyim. Alphys beni kekeletiyor kanka.
E şey, biraz sessiz olduğunu fark ettim de Asgore ile karşılaşma konusunda mı endişesin? Şey, şey dert etme, tamam mı? Kay gerçekten iyi bir adamdır. Eminim onunla konuşup anlaşabilirsin. Sonra da insan ruhunda bariyerden geçebilirsin. O, o yüzden endişelenmek yok, tamam mı? Boş ver gülümse. Tıt tıt tıt. Burada bir, ben bir seviyeyim değil mi? Evet. Kötü son bozulmasın aman diyeyim de. Lütfen bir yer seçiniz. Sol kat üç. Sol kat bir Alphys'in oraya gidiyor. O yüzden oraya basmaya gerek yok. Mafut'a mı geldik lan? Bayağı bir ilerlemişiz. Evet. Bir tane saçma bulmaca var burada. beş saat ona uğraştım. Öldüm ya. Çok sinirim bozuldu. Öldüm. beş saat tekrar geldim. Aha. Burada bitirsek mi? Tamam, Mafut V S'sini bir dakika bakalım. Arkadaşlar bu video bu kadardı. Ee, başka Undertale videoları için like atıp abone olmayı unutmayın. Ee, kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.